Aa, Nursel'e bak.
Bravo. Hadi dengeli, güzel. İki turumuz var.
Hoş geldiniz size. Bravo! Bravo Pelin ablacığım.
Hemen şöyle sandalyeyi alalım.
Evet, bugünkü etkinliğimiz postacı yürüyüş yarışması dediğimiz etkinliğimizin Ege bölge seçmeleri. Ege bölgesindeki illerimiz İzmir'e geldiler. Burada seçmelerimiz yapılıyor. ellincisi yapılacak bu yıl postacı yürüyüş yarışmamızın. İki yıldır da yapılamıyor, pandemi nedeniyle yapılamıyordu. Yarım asrı geçen bir gelenek artık kurumumuzda, P T T'mizin Türkiye'nin de tanıdığı, bildiği bir geleneği haline geldi. Bayan arkadaşlarımız şu anda yürüyorlar. Bayan sporcular için beş bin metre, beş kilometrelik bir yürüyüş. Erkek sporcularımız birazdan başlayacaklar. Onlar için de on kilometrelik bir parkurumuz var. Buradan çıkacak seçmelere göre de Türkiye Posta Yürüyüş Milli Takımımız belirlenecek. Balkan ülkeleri arasında yapılıyor her yıl. Bu yılda o yarışmaya gidecek olan kadro, takım bu şekilde seçmelerle Türkiye genelinde belirlenecek. Bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.